Geçen yılın kirlerinden arınmamız, gelecek yıla takva ve salih amel azığıyla başlamamız için Rabbimizin lütfu ve keremi olan bir Ramazan'a daha erişmiş bulunuyoruz. İnsanın maddi ya da manevi bir meseleye ne kadar değer verdiği, ona hazırlanmasından anlaşılır. Örneğin, çok değer verdiği ve konum sahibi birine misafirliğe giderken ya da onu misafir olarak ağırladığında kişinin hazırlığıyla alelade biri için yapacağı hazırlık birbirinden çok farklıdır. Bir şeye yapılan hazırlığın güzelliği, beklenenin insan nezdindeki değerini gösterir. Ramazan ayının ilk gecesi olunca şeytanlar ve azgın cinler zincire vurulur. Cehennem kapıları kapanır ve hiçbiri açılmaz. Cennet kapıları açılır ve hiçbiri kapanmaz. Sonra bir melek şöyle seslenir: Ey hayır dileyen, ibadet ve kulluğa gel. Ey şer isteyen, günahlarından vazgeç.